Arkadaşlar merhaba. Bugün sandık açıyoruz. Malzeme sandığı. Ve istediğimiz şey tava. Tavaya deneyeceğiz bugün. Bu da biraz cafcaflı ama çok da güzel değil. iki yüz otuz beş tane sandık kuponu var. Hadi başlayalım. Bakalım geliyor. Evet. Süreli geldi. Hadi bakalım hızlı hızlı geçelim. Burası dolmuş. Burada bir tavayı deneyelim. Olmadı. Hızlı hızlı taktiklerle devam ediyoruz. Ah be, U M P verdi. Tava olsaydı keşke. Neyse, devam edelim. Hadi burada bir kere daha deneyelim. Tıklayalım şöyle biraz tavaya. Hmm, yine şu maskeyi verdi. Heh, tekrar çantama. Çantamız var. Çantaya ihtiyacımız yok. Yapacak bir şey yok. Vermedi. Devam edelim. Onlu onlu çıkarana kadar.
Son mermilerimizi atıyoruz arkadaşlar. iki yüz yetmiş kadar vardı. Videoda da iki yüz otuz beş kadarını açıyoruz. Ama vermiyor. Ne kıyafeti de vermedi, tavayı da vermedi. Ama bizim e, tam kıyafetle işimiz yok ama en azından tavayı verseydi. Onu da vermedi. Ve vermemekte ısrar ediyor. Hadi artık. Bomba nedir? üç tane maske verdi ya. Bitti. Gerçekten bitti. Yani bir tek burası kaldı. Burayı biriktirdik biliyorsunuz. Hadi be. <laughs> Adamsın. Sonunda çıkardık arkadaşlar tavayı. Yani kurtulduk bundan. Diğerlerini de açalım. Bu video buraya kadardı arkadaşlar. En azından istediğimiz tavayı çıkardık. Aldık. Benden bugünlük bu kadar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.